Yeni bir ağaç, Benelux'un Avrupa dağıtım merkezidir. Depomuz 17.000 metrekare büyüklüğünde ve stokta 33.000'den fazla farklı referansımız var. Fransa'dan teslimat alıyoruz ve her gün 330 teslimat noktasına teslimat yapıyoruz.
Viadata ile birlikte Renault'un zorluklarına yanıt verecek bir çözüm geliştirdik. Tam renkli, yüksek hızlı ve yüksek çözünürlüklü baskı ile yeni bir baskı çözümü sağladık. Etiketler üst kalitededir ve düzen sağladığımız yazılımla kolayca ayarlanabilir. Tüm paketi onlar için büyük bir değer olan tek bir irtibat noktası olacak şekilde bir etiket easy formülüne döktük.
Sistemimizi optimize etmek ve modernize etmek istiyorduk ve Viadata'yı geçmişten tanıyorduk. Bu yüzden onlara başvurduk. Bizim için kalite son derece önemli. Teslimat fişlerimize ikonlar ve bir barkod ekleyerek bunu artırabildik. Operatör bir veri tabanı oluşturarak teslimat fişlerini yazdıracak.
Yazılımımızla bu veri tabanını analiz edeceğiz ve alanlara bağlı olarak belirli logoları belirli renklerde basacağız. Böylece bu dikkat çekiciler kullanıcılar için net olacak ve çok daha az hata meydana gelecek. Baskıdan sonra her şeyin doğru basıldığından emin olmak için tüm etiketler taranır.
Label ise donanım, yazılım, hizmet, yaratıcılık ve bu projede daha da büyüme esnekliği sayesinde zaten bir toplam çözüm sunabildik. Viadata ile işbirliği yapmak yine olumlu bir deneyimdi. Bir sonraki projeyi dört gözle bekliyoruz.